Sayın Aktürk bugün yine kameralar karşısına geçti. Son bir ay içerisinde özellikle terörle mücadele hız kazandı. 62 teröristin etkisiz hale getirildiğini söyledi. Hani bu adını tam koyamadığımız terörsüz Türkiye ya da çözüm süreci meselesinde terörle mücadeleye hız kesmiyoruz şiarıyla çok benzer bir durum buna işaret ediyor. 62 terörist ki dün Milli Savunma Bakanı da mecliste buna işaret etmişti gazetecilere. Takip ediyor musunuz kaç teröristi etkisiz hale getirdik diye sitem etmişti. İşte son günlerdeki operasyonları anlattı teğmenlerle ilgili ve Suriye'de yeni hükümetle Türkiye arasındaki savunma işbirlikleriyle alakalı da önemli bilgiler verdi.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesine eli kanlı teröristler ülkemiz ve bölgemiz için tehdit olmaktan çıkana kadar devam edecektir.
Terörle mücadele Milli Savunma Bakanlığı'nın en öncelikli gündemi. Suriye'nin geleceğinde hiçbir örgüte yer yok. Bölgedeki tüm tehditlere bir kez daha net mesaj gönderildi.
Sınırlarımıza ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne tehdit oluşturan PKK-PYD, YPG-SDG ve DAEŞ'in Suriye ve Irak'taki tüm unsurlarının meşru hedefimiz olduğunu bir kez daha vurguluyoruz.
Bakanlık kaynaklarının gündeminde yeni Suriye yönetiminin Ankara ziyareti de vardı.
Önümüzdeki dönemde yeni Suriye yönetimine desteğimiz konusunda irademizi ortaya koyduk. Biz hem savunma kapasitelerinin geliştirilmesi hem de terörle mücadele konusunda elimizden gelen bütün desteği vereceğiz. Ancak teknik çalışmaların yapılması gerekiyor.
Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısına ev sahipliği yaptı. Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, terörle mücadelede son durumu paylaştı.
Irak ve Suriye'nin kuzeyinde icra edilen terörle mücadele operasyonlarıyla 62'si son bir haftada olmak üzere 1 Ocak 2024'ten bugüne kadar 3226 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Gazze'deki ateşkesi de memnuniyetle karşıladı bakanlık. Kalıcı çözüm içinse bağımsız Filistin devleti vurgusu yapıldı.
İki devletli bir çözümle sonuçlanacak 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen, bağımsız ve coğrafya bütünlüğüne sahip Filistin devletinin kurulması için esaslı çalışmalara başlanması gerektiğini vurguluyoruz.